Kayıt deyince başlıyorum.
Merhabalar Business izleyicileri. Bugün şehrimizin polislerinden biri olan beyefendi, isminiz neydi?
Baran Özvatan.
Bugün Baran Özvatan'la röportaj yapacağız. Evet Baran Bey. Hakkınızda bir olay haberi var. Duyduğuma göre birbirinizi sıkıyor musunuz polisler olarak burada? Halk buna çok tepkili. Siz utanmıyor musunuz böyle hareketler yapmaya?
Los Santos Polis Departmanı Başkomiseri olarak konuşuyorum şu an. Los Santos Polis Departmanı şef yardımcısı böyle bir terbiyesizlik yaptı. Bana taser'la müdahalede bulundu. Jopla vurdu bana. Yaptığının çok yanlış olduğunu düşünüyorum ve çok çabuk bir şekilde rütbesinin düşmesi gerektiğini arz ediyorum. Bu habere şefimizin istiyorum.
Evet efendim. Niye siviller ateşliyor?
Evet, onu da
Polis neden orantısız şiddet uyguluyor?
Onu da şef yardımcısı yaptı. O nedenle şef yardımcısının rütbe düşmesini ve onun yerine benim geçmem istiyorum.
Peki bu LSPD'nin hali ne olacak bu şekilde? Yani bu şekilde çok ilerleyemezsiniz.
Şef de böyle devam ederse LSPD hiçbir yere gidemez. Şefin de değişmesini istiyorum. Ayaz amirim şu an şefe geçme müsait durumda. Bu dileklerimi Cumhurbaşkanıma iletiyorum.
Şimdi halk size çok tepkili ama siz bence bir özür dileme şeyiniz var halka.
Evet, Los Santos Polis Departmanı tarafı açısından özür diliyorum size.
Yani bu yaptığınız çok yanlış.
Bir daha böyle olmayacak. Biz eğer üst rütbelere geçersek her şey düzeleceğine inanıyorum. Lütfen bizimle olun. Evet, kapat artık.
Peki polisler neden halka?
Yo, yo, bu kadar yeter.
Bir dakika efendim lütfen.
Yeter.
Adam kaçtı ya. Niye röportaj yapmıyor? Şu abiye sorak.
Tamam yeter bu kadar yeter.
Abi röportaj yapacak mı? Abi ya.
Yok o uzun düşüncelerde lütfen tamam yeter.
Anladım.
Verdim. Verdim ben. Hadi.
Ona tamam. Gözümün önünde ağzına şeyleri dolduruyor. Merhaba Business izleyicileri. Bugün emniyet şefiyle Erol Taşdemir'le röportaj yapacağız. Evet efendim. Duyduğumuza göre polisleriniz birbirinizi teaserlayarak zarar veriyor birbirlerine. Birbirlerine zarar veriyorlar bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi arkadaşlar bu konu yani netleşmiş değil. Soruşturma başlattık. Karakolun kameraları bakılacak, izlenecek. Soruşturma ekibimizin verdiği sonuç neticesinde de bir polisler hakkında cezalar verilecek. Bu kadar abartılacak bir şey yok bence.
Şimdi ama halk size çok tepkili. Niye? Sizin göreviniz halkı korumak. Siz birbirinize zarar vererek böyle oluyor mu efendim?
Tamam arkadaşlar, şimdi halkı zaten koruyoruz. Yani şu an suç oranlarına baktığınız zaman
Gayet yüksek.
Ben şef olmadan önce suç oranları %95'ti. Şu an %13'e geriledi.
Daha da gerilemeye devam ediyor.
Peki %13 diyorsunuz ama şehirde hala hırsızlık, soygun her şekilde devam ediyor.
%13.
Gençler hala madde kullanmaya devam ediyor.
Beyefendi yapanları biz zaten gerekli cezaları veriyoruz.
Efendim?
Az bir bekleyin, hemen ben şuradan evrakları alayım.
Evet izleyiciler, gördüğünüz gibi şu an polislerin yalanlarını dinliyoruz.
Bir şey mi dediniz, duyamadım.
Hayır efendim, buyurun devam edin.
Ha, tamam. Bakın beyefendi. Son bir hafta tam 117 kişi tutuklanmış. Tutuklanan bu 117 kişinin sadece 30 serbest kalmış. Geri kalanın 50'si kamuya gönderilmiş. Diğer 37 kişi de hapse gönderilmiş.
Ama halk size çok tepkili çünkü orantısız şiddet uyguluyorsunuz bir de.
Tamam. Beyefendi öyle bir şey yok.
Niçin?
Biz onu orantısız şiddet uygulayan polislerin biz zaten maaş kesintisi cezası verdik. Maaşlarını alamıyorlar, yani yarısını alıyorlar. Ekstradan da
Anlatılana göre şey diyorlar bir de. Tabii dinliyorum ben size.
bir dakika ben bitireyim. Ekstradan da olası bir durumda da alınırsa bu durumlar hepsi düşürülecek ya da LSP'den atılacak bunlar. Merak etmeyin yani. Ben raporlarla geliyorum.
Anlatılana göre şey diyorlar efendim sizin hakkınızda.
Buyurun.
Yakaladığınız suçluları nezarethanede yağlı job sokuyormuşsunuz.
Ne diyorlar? Yok efendim öyle bir şey.
Kanıtı var ama doktor raporuyla geldi bir tane arkadaş uyuşturucu satımından.
Nereden çıkardınız? Kim ya? Kim?
Bir tane arkadaş, isim vermeyelim şimdi burada.
Kim?
İsim vermek doğru olmaz. Yağlı job sokmuşsunuz. Doktor raporu var.
Ya siz yağlı job falan yok bu arada öyle bir şey.
Genişlemiş.
Yani onların hepsi iftira. Gelin nezarethaneye hep kendiniz görün yani.
Tabii efendim, hemen geçelim nezarethaneyi tanıtalım size.
Dur ben şu evrakı bırakayım şuraya.
Yerlerdeki pisliği görüyorsunuz. İnsanlar bu kadar pisin içine nasıl yaşıyor efendim?
Ne pisliği ya. Biz bunu günde 3 defa temizliyor arkadaşlar burayı. Ne pisliği.
Bakın camlarda sinek pisliği var. Ne bu pislik?
Ya beyefendi ne pisliği ya. Saçmalamayın.
Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi yine bir trajedi. Şöyle gel kameraman gel. Efendim burada niye böyle ağır bir koku var?
Gel bakalım buraya.
Niye burası pis kokuyor?
Yani bodrum katı olduğunda olabilir mi?
Yani suçlular bu pisliğin içinde mi kalacak?
Havalandırmada problem var.
Şu pisliğe bakın.
Yok, havalandırmada ufak bir problem var. Bakın her
Şuradan ilerisine geçmeyelim
Lağım taşmış, o ne tuvalet taşmış orada.
beyefendi.
arkadaşlar.
Yo, tuvalet taşmamış orada ya. Ne tuvaleti?
O pislik ne öyle? Şuna baksanıza.
Orayı temizleyecekler. Orayı karantina altına aldık. Orayı temizleyecek arkadaşlarımız.
Böcekler ne? Siz burada mı kalıyor bu şeyler, suçlular?
Arkadaşlar yani ne böceği ya? Yok öyle bir şey.
Bakın efendim, Adalet Bakanlığı yeni bir kanun çıkardı. Böyle şeylere izin verilmiyor artık hapishanelerde, nezarethanede.
Tamam beyefendi işte biz de temizlik ekiplerimizi çağırdık.
Temiz olmak zorunda.
Temizleteceğiz yani. Bir saate falan temizleniyor burası.
Bu mu efendim?
Evet.
Hem korona var hem bu pislik içinde mi yaşıyor bu suçlular burada? Böyle rezillik görmedim ben ya. Ne kadar kötü.
Şimdi beyefendi Beyefendi yani olaylara hep farklı gözden bakıyorsunuz.
Biz farklı gözden bakmıyoruz efendim.
Bir konuşmama izin verirseniz zaten her şeyi açıklayacağım ben.
Biz gerçekleri anlatıyoruz. Tabii dinliyorum.
Şimdi burası diyelim hafif suçların işlendiği bölüm, tamam mı? Buraya gelen çok olduğu için buranın temizliği daha fazla oluyor. Ancak dün temizlemeye gelmesi gereken arkadaşlar gelemedi. Bugün bir saat içerisinde burası temizlenecek. Merak etmeyin yani. Gelin, burada orta suçluları koyduğumuz yer.
Bu pislik ne burada, karı kıyafeti var. Tövbe estağfurullah. Siz ne yapıyorsunuz burada? Efendim oluyor mu böyle?
İşte yani
Çek çek bunları, çek çek.
Operasyon kıyafetlerimiz.
bir dakika bir dakika. Yani
Bunu mu
Bizim bayan
bunlar
giyiyorsunuz siz? Bunu mu giyiyorsunuz?
arkadaşlarımız da var biliyorsunuz değil mi?
bayan polislerimizin giydiği kıyafetler onlar. Siz niye bu kadar taktınız orayı?
Nereden bileyim ben onun giyeceğini?
Gel gel. Onu
Efendim gördüğünüz gibi fuhuş bile yapılabilir burada. Güvenemiyoruz.
lan polis burası, ne fuhuşu? Ne diyorsun sen?
Efendim emin olamıyorum.
Şimdi burası orta suçları aldığımız yer.
Bakın şu tarafa bakın. Polislerimiz ne kadar bilgili olduğunu.
Bakın burası zaten temizlik bölümümüz.
Temizlik malzeme yanında meyvelerin, şeylerin, yemeklerin ne işi var acaba? Açıklar mısınız bunu?
Beyefendi kaç mesafe var? Bak bakayım hesapla. Kaç metre mesafe var?
Bakın en az 5 metre olması lazım. Bunlar dibinde bunun. Şu pisliğe bakın. Süpürgeye bak. Oynuyor burada. Ah, yere düştü. Yemeklerin içine. Ne olacak bu?
Buradan halkımız da yararlanabiliyor.
Düşmedi, merak etme.
Efendim burada zehirlenir insan.
Burada.
Bunları yemem şahsen yani.
Yo yo, bir şey olmaz, bir şey olmaz, sen gel.
Bakın burada dünden kalmış temizlenme malzemesi
Siz suçlara bunları yedirip zehirliyorsunuz yani.
Burası da ağır suçluları aldığımız yer.
dediğim.
Beyefendi görüyorsunuz yani ne kadar temiz, ne kadar hijyenli. Yani
Hayret. İlginç, burası temiz.
niye temiz? Çünkü buraya pek fazla gelen olmuyor ama oraları çok kullandığımız için oraların temizliği sık yapılması lazım.
Onlar insan değil mi yani? Niye böyle yapıyorsunuz ki? Niye ayrımcılık, faşistlik yapıyorsunuz burada?
Hayır şimdi temizlik, şimdi bir dakika ben bir anlatayım.
Doğru bir şey mi?
Oranın temizliği sık yapılması lazım. Sürekli karakola suçlu geldiği için de biz bunun temizliğini aksatıyoruz ne yazık ki. Şu an karakolumuz beyefendi işte temizlik ekiplerini çağırdık, temizleteceğiz orayı.
E biz mi temizleyelim efendim lütfen?
Merak etmeyin yani ya. Gelin sen.
Peki devam edelim.
Burası sorgu odamız yani. Ne kadar ferah.
Bakalım.
Bakın ferah bir sorgu odası.
Bu masadaki kan izleri ne?
Yani yok, kan izi yok masada da siz bence kameradan ağırlık yaptı.
Nasıl yok?
Bir kamerayı <laughs> kapatın.
<laughs> Emin misiniz? Arkadaşım burada kan izi var. Ne bu?
Yo, kan izi yok burada.
Köşesine bakın. Köşesine bakın masanın.
Yo.
Kafasını mı vuruyorsunuz oraya adamın? Ne yapıyorsunuz siz orada?
Yo, kan izi yok burada ya. Yok beyefendi siz bence bir şey değil mi?
Allah Allah.
Siz bence ya ilaç, siz ilaçları almadınız bence.
Çekin efendim bunları, çekin.
İlaçlarınızı almadınız, böyle garip garip halüsinasyonlar görüyorsunuz.
Yok efendim ben gayet iyiyim.
Ben sizi bir doktora götüreyim haber çıkışı.
Devam edelim, böyle yapıyorsunuz.
Yani niye kabul etmiyorum ben?
<clears throat>
Doğruları görmüyorsunuz yani burada.
Nasıl doğruları görmüyorum ya?
Niye halka yalanlıyorsunuz böyle şeyleri?
Ne yalanı beyefendi, işte açıklıyorum ben her şeyi.
Peki devam edelim. Başka ne var? Göstereceğiniz kötü rezillik.
Ne kötü rezilliği. Bak siz buraya taraflı habercilik yapmaya gelmişsiniz yani. Bak ben bunu kabul etmiyorum beyefendi.
Biz tarafsız efendim. Biz devlet yanlısıyız.
Ben bunu kabul etmiyorum. Böyle şeyler olmaz.
Basın özgürlüğü. Pisliğin içinde yemek yiyorsunuz ya. İnsanlık mı bu?
Tamam, burası da işte
Burası nedir?
Burası da suçları hapishaneye göndermeden önce fotoğraflarını çekiyoruz biz.
İnceleyebilir miyiz?
Neyi?
Burayı.
Geç geç karşıya geç. Tabii tabii geç.
Gelin şöyle. Kameraman gel.
Şunların bir fotoğrafını çek, birazdan lazım oluyor.
Burası nedir? Burası nedir?
Efendim?
Burası nedir burası?
Orası gizli bir dolabımız efendim. Orayı söyleyemem yani. Orayı açmayın lütfen. Gitti orası.
İçinde başka bir şey olmadığına nereden emin olabileceğim ben?
Beyefendi yani orası bizim özel nakli araç bölümümüzün gidiş yeri, o yüzden orayı gösteremem. Yani önemli acil yok, acil durumlarda orayı kullanıyoruz çünkü.
Anladım. Bir pis koku var da yani. Bu da lağım da taşıyor galiba. Lağım kokuyor burası.
Yok, kokmuyor bence. Siz bence burnunuzda sıkıntı var sizin.
Hayır efendim, şu an leş gibi kokuyor burası, havasız.
Yok beyefendi, bence dediğim gibi sizde bir problem var. Ya bir şey diyeceğim, siz medya patronu değil miydiniz?
Gayet iyiyiz efendim.
Yani patron Medyacı Bey, çalışanınızın galiba akli sağlığı yerinde değil, haberiniz olsun yani. Bir şeyler üretip duruyor.
Buyurun şefim.
Ben bu ithamları kabul etmiyorum.
Devam edelim.
Ben bu ithamları kabul etmiyorum bu arada.
En azından birbirimize bir şey yapmıyoruz değil mi? Üst katlar var mı acaba?
Yani üst katı yok maalesef.
Şefin odasına bakabilir miyiz?
Hı.
Niye efendim, ne saklıyorsunuz orada? Ceset mi?
Beyefendi dur şurayı kilitleyeyim de.
Efendim bakmamız lazım. Güvenemiyoruz biz size ama. Niye böyle yapıyorsunuz?
İzin vermiyoruz. Orası şefin odası.
Bakın öbür dediğiniz bir dediğinize
Beyefendi,
Kendinize gelin
tutmuyor.
beyefendi bir dakika.
arkadaşlar.
Tut, yani o odada özel belgeler mevcut.
Burada ne var?
Orayı gösteremem. Tabi buyurun. Bu odayı gösteremem.
Niye? Çek efendim çek.
Burası tuvalet bölümü.
O ne lan bilgisayardaki?
Lan. Şşş.
Aha tövbe estağfurullah.
Gel bakayım buraya.
Şey çık oradan çık.
Yürü.
Çık.
O bilgisayardaki ne öyle?
Normal bir <clears throat> YouTube'dan video
Sitelere bak girdikleri.
İşte
izliyormuş abi.
Aa.
burası bizim yemekhanemiz. Burası yemekhanemiz.
Hey hey hey.
Bu tencerenin haline küf tutmuş içi. Ne bu rezillik abi?
Ne küfü ya? Ne diyorsunuz siz ya?
Bıçağa bak paslanmış. Bunları mı yiyorsunuz içiyorsunuz?
Bıçak paslama.
Ne alakası var ya? Hiçbir şey yok.
Çek bunları çek çek, rezilliğe bak.
Bıçak paslanmış diyor ya.
Pasa bak bıçaktaki abi. Bu ne ya?
Ulan hayatında bıçak görmemişsin. Biz o bıçağı her gün yıkıyoruz be.
Şu koltuktaki asalete bakın. Temizliğe bakın.
Kararmış koltuk. Bunda mı oturuyorsunuz siz? Toz içinde.
O kararmış.
Devlet dairesini vermiyor.
Bak bir vurayım koltuğa.
Devlet dairesini vermiyor. Biz ne yapalım? Allah Allah.
Üf toza bak be. Üf. Bu ne rezilliktir ya. Lütfen çok yanlış bu hareketleriniz yani.
Çıktı geçelim.
Nasıl?
<clears throat> Tamamdır. Bence bu kadar yeter.
Yo biraz daha bakalım
Yayınımız.
Yok yok.
şu oda ne?
Başka oda yok zaten. O oda tuvalet. Tuvalete mi bakacaksınız?
Bakabilir miyiz?
Bak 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 şunlara bak. Suçlara niye yok bu tuvalet? Efendim bakın suçlu hakkı diye bir şey vardır.
Beyefendi, beyefendi, burası yani polislerin mekanı olduğu için, yani polislerin kullandığı telefon şey tuvalet olduğu için
Bunların aynısından suçlara da verilecek. Efendim bu haklardan suçların da hakkı var. Bunlardan yararlanmak zorundalar.
tam hapishanede yararlanırlar zaten.
Suçlular bizleri öldürmeye çalışan kişiler.
Niye bu kadar dert ettiniz ki? Hapishanede bizzat yararlanıyor onlar.
Efendim biz insan eşitliğinin yanındayız.
Bir ara gelin hapishaneyi tanıtalım size yani.
Biz eşitlik yanındayız. Biz eşitlik isteriz.
İsterseniz bir de hapishaneye götür.
Tamam. Yok, hiç öyle bir şey yok. Bence siz uygun bir cevap siz bence uygun bir cevap bulamadınız.
Ne demişler? Doğru söyleyene dokuz köyden kovarlar. İşte gördüğünüz gibi.
Siz de biliyorsunuz ki her şey açık ve net ortada.
Efendim insan hakları.
Bizim üzerimize oynamayın. Bizim üzerimize oynamayın.
Bu insanlar da temizlik için yaşamak zorundalar. Şurada ne var?
Neden?
Size ne?
Burada.
Tam gösteriyorum zaten. Burası bizim toplantı odamız.
Şaka yapmıştım orada.
Eğitim falan veriyoruz burada polislerimize.
Evet. Eğitim başı.
Kahve niye masanın üzerine dökülmüş? Ne bu?
Ya o en sonki eğitmen öğretmenin hatasıdır. Temizleriz orayı ya. Sıkıntı yok onunla.
Neyse bunu geçelim hadi.
Başka oda kalmadı zaten. Yani Medyacı Bey, dediğim gibi karakolumuz son derece temizdir yani.
Burası nereye gidiyor? Kapalı mı bura? Kapalıymış.
Orası kapalı, oraya kilitli, oraya bakmayın. Her yeri de gösteremeyiz yani, kusura bakmayın.
Buradan da devam edelim, evet.
Bura nedir?
Evet, buradan devam edelim.
Devam edelim.
Niye saklıyorsunuz burayı?
Devam edelim.
Beyefendi orası özel bir odamız, o yüzden.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi polis bir şeyleri saklıyor, bize göstermiyor. Gördüğünüz gibi.
Gel hadi gel gel gel. Gel.
Çekin burayı.
Tamam, burada da olursa muhbirlerimizle burada konuşuyoruz. Ha, ne oldu?
Bu lekeler ne burada? Adam mı dövüyorsunuz siz burada?
Yo.
Lekeler var burada.
Tahta çünkü o. Tahtanın dolayı olabilir mi? Tahtaya bir şey yazıyoruz biz.
E ne bu lekeler?
Yani beyefendi kanıt odası burası. Kanıtları duvara yansıtıp biz uygun şeyler, çözümler arıyoruz yani.
Bir de bunların şeyine bakalım isterseniz biz ya bir çekelim mi?
Aynen, bir ara size gelelim de size bakalım yani. Dur hatta iyi hatırlattın başkomiserim yardımcım.
Tabii canım gelin. Bir çayımızı içersiniz.
Bir gelelim hatta bunlara ya.
Başkomiser.
Başkomiser yardımcım yani çok iyi söylediniz onu.
Şurası nereye gidiyor?
Evet, aldım kamerayı ben. Geliyorum.
Şurası nereye gidiyor?
Neyse. Oralara
Bura.
Oralara bakamazsınız.
bakamazsınız beyefendi. Oraya da bakamazsınız.
Şuraya baksak.
Oraya bakmayın.
Hayır. Gelin karakol dışında konuşalım tekrar.
Şuna hani.
Neyse dediğim gibi isminiz neydi sizin ya, ben hep unutuyorum sanırım.
Kuzey ben.
Kuzey Bey, dediğim gibi yani biz elimizden geleni yapıyoruz. Suç oranlarımızda da düşüş mevcuttur. Her türlü suçluyu yakalamaya özenle gidiyoruz.
Baya baya.
Özenle yakalamaya çalışıyoruz.
Bazı insanlar polisi karalamaya çalışıyor ancak bunu başaramayacaklar.
Kim onlar efendim?
Yani bilemiyorum, bazı insanlar polisin üzerine çok oynuyor.
Bahsedin biraz.
Biz insanlara ne kadar hoşgörülü davranmaya çalışsak da işte tepemize bindikleri zaman olabiliyor.
Yağlı job mu sizin hoşgörünüz?
Kesinlikle bu ithamınızı kabul etmiyorum.
Ben demiyorum efendim, bunu suçlular diyor direkt. Yaşamış adam bunu.
Yani tamam, bir suçlunun bunun demesi için sizce mantıklı bir açıklaması olamaz mı?
Bilemeyeceğim orasını, siz bilin artık.
Ha, fazla ceza kesiyoruz, küfür yiyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bundan niye bahsetmiyorsunuz? Biz burada her tutukladığımız bir dakika, hayır.
Konumuz o değil efendim. Konumuz o lütfen.
Biz burada her
Hayır efendim, konumuz bu değil. Kameraman dur. Konumuz bu değil. Siz şu an çarpıtıyorsunuz olayı lütfen.
tutukladığımız suçludan ana avrat küfür yiyoruz, ne olacak?
<laughs> Olayı çarpıtıyorsunuz bakın.
Ha?
Olayı çarpıtmayın. Biz burada doğruları söylüyoruz.
Ne demek çarpıtıyoruz lan? Ne demek çarpıtıyoruz?
Çarpıtıyorsunuz olayları.
Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeter.
Küfür yiyince suç yok da biz suçluyu ağır ceza verince mi suçlu oluyoruz?
Efendim öyle bir şey yok. Siz çarpıtıyorsunuz. O suçlar sizde.
Yok, siz çarpıtıyorsunuz şu an.
O suçlar size emanet. Siz çarpıtıyorsunuz olayı.
Siz çarpıtıyorsunuz şu an. Tamam, kamerayı tamam, kaydı
Kabul etmiyorum efendim bunu. Yok.
Tamamdır lütfen.
kapatalım artık.